Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çiçeklerimle yine uğraşacağım. Ama çiçeklerim hiç görünmüyor. Bakayım. Şöyle görünüyor mu? Görünmüyor. Bakın. Şunlar epey büyüdü. Bakayım. He. Yok, şunu böyle dursun. Şunu da alayım. Derdin ne senin? Bunun derdi var. Bunun problemi var. Bu problemle bakayım. Bakın şöyle olanlar, bunları artık seradan çıkarabilirim. Onun için ama yavaş yavaş çıkaracağım. Hemen birden çıkarınca şok oluyorlar. Mutsuz oluyorlar. Ondan sonra da ölüyorlar. Hani insanlar depresyona giriyor ya. İşte bunlar da giriyor depresyona. Demek ki canlılarda kaydı buymuş. Şunu da alayım. Şöyle dursun. Tamam. Şimdi bunu alayım kenara. Şu ikisine bakım yapacağım. Ne yapayım bacılar, beceremiyorum. Bu kadar oluyor benim yaptığım. Ay şu çok güzel olmuş teyzeleri, bakın. Bak ne kadar güzel olmuş. Maşallah buna. Bunu şuraya koyayım. Şimdi burada ölenler var. Onları alacağım. Sen nasılsın? İyiye benziyorsun ama suratını asmışsın. Niye öyle? Şu da iyiye benziyor teyzelere. Bakın. Nereye koyuyordum bunu? Ha şöyle. Tamam. Bunu da aldım. Böyle. Orada.
Şimdi bu ne yapmış? Sen ne yaptın? Allah'ım ya Rabbim ya. Ne bu gayret? Ay bunu gösterebilecek miyim size bilmiyorum. Bakın. Şu tomurcuğuna bakın. Çiçek açıyor. Bak seraya koyduğum halde çiçek açıyor. Bu çalışkan bir kız. Bu çalışkan kız, ona dememiz gerekiyor. Sen çalışkan kızsın diye. Yani hakkını vermek lazım değil mi? İster yani o da. Değil mi kızım? Bu kızlar böyle güzel kızlar. İyi kızlar. Bunları sulamıştım. Bu gitmiş. Allah rahmet eylesin. Neydi? Bunun suyu yok. Bazılarını kaçırmışım demek ki. Bu da ölük. Bu da ölmüş. Yapacak bir şeyim yok. Ölmek isteyen ölsün. Hiçbir şeyim yok. Şöyle. Gel bakalım senin derdin ne? Sen de ölmüşsün. Bak ya. Gitmişsin sen. Senin işin bitmiş. Sen ne durumdasın? Şöyle biraz tenha yere alayım. Olur değil mi? Şöyle. Sen de şöyle dur. Şöyle alalım. Tamam. Şimdi teyzeleri, siz tabii ki bir şey göremiyorsunuz. Ne yazık ki. Ama ne yapayım? Ben bu işi öğrenene kadar... Ha, bu da gitmiş bak. Gidene güle güle diyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. Ay seni ben yerim. Yerim. Bakın teyzeleri bebeğine. Bakın. Nasıl tatlı, nasıl tatlı, nasıl sevimli. Bu da ölmüş. Bu da ümit var. Evet, daha canlı. Bu da canlı.
Sen ne yapmışsın burada? Dedim mi? Sen gitmişsin. Yalandan can çekişiyorsun sen orada. Gitmiş. Pilin bitmiş senin. Şimdi bunlar da böyle sırık gibi duruyorlar orada. Bakalım ne yapacaklar. Dursunlar, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bu tamam. Şimdi hangisi vardı? Şunu dolduralım. Şunları mı koydum? Oy, oy. Siz iyi olmuşsunuz. Ölenleriniz de var. Bu kızlar böyle teyzeleri bakın. Böyle değiştirdikçe şey yapıyorum. Bu kaplarda <clears throat> hep toprak oluyor. Belirli bir zamandan sonra onları da yıkıyorum. Aslında şunları ayırsam mı ya? Evet, ayırayım. Ayrı saksıda dursun. Uymuyorlar. Bakın arkadaşlar, bunu da göstereceğim çünkü benim çok hoşuma gidiyor. Bakın, bu da bebek vermiş yapraktan. Onları öyle gördükçe ben mutlu oluyorum. Böyle modum düştü mü ben bunlara bakıyorum. Çünkü benim modum hemen düşüyor. Demek ki zoraki duruyoruz bu şekilde. Bazılarının suyu yok. Şunun da yok. Az az koyalım. Öyle. İsmi var. Böyle.
Bunlar da burada biraz büyüsünler. Onları da ayıracağım daha sonra. Bu da hazır. Tamam. Bunları ayırsam mı? Yok ya. Bunlar daha küçük. Nasıl suladıysam ben bunlara, hep bu şeylere, kaplara şey yapmışım. Bulaştırmışım. Kötü olmuş. Ondan sonra daha ne var? Şu vardı. Bu da gitmiş. Pili bitmiş onun. Bu da gitmiş. Bu da. Anladım, anladım ama anlamadığım bir şey var. Bu ne? Sen de sanki gidicisin. Evet, sen de gidicisin. Yolcusun sen. Sen de kök çürüğü olmuş. Allah senin iyiliğini versin. Ne yapayım ben seni şimdi? Şimdi evet, bunu geri alacağım. Evet. İşte arkadaşlar bu işler böyle. Bazı insanlar daha farklı yapıyor. Ben de öyle kafama göre, işime geldiği gibi <clears throat> bu şekilde yapıyorum. Yani biraz fazla yoruyorum kendimi. Ne yapmaya çalıştığımı söyleyeceğim. Açıklayacağım. Siz de merak ediyor olabilirsiniz.
Filizlenmiş yaprakları ayırıyorum. Filizlenmeyenleri ayrı tutuyorum. Bunda mesela hiçbir şey yok. Sadece yaprak. Onları ayırıyorum. Şimdi bu sade yok, bu sadece yaprak değil. Şunlar var. Bakın teyzeler, bunlar kocaman oldu. Bunları da alacağım. Ondan sonra bunları arada bir açacağım. Kapaklarını. Öyle açınca şey yarı sera gibi oluyor. Yani onu şeye seradan çıkarmak için yavaş yavaş yapıyorum ben. Birdenbire çıkarmıyorum onu güneş şeye, diğer menekşelerimin yanına alışıyor. Çünkü öyle bazen dedim ki aman bir şey olmaz, bir deneyeyim dedim. Gerçekten de ölenler bile oldu. O şekilde seradan çıkardım diye. Ya. Öyle de oluyorlar işte. Hı. Senin derdin mi var yavrum? Var mı? Yok. Yok gibi duruyor. Şöyle dur sen de. Hadi böyle. Şimdi o öyle ya. Ha, burada varmış birkaç tane. Şöyleler bakın, onları ayırıyorum teyzeleri. Aman da aman, bunlar ne güzel kızlar. Nasıl da güzel kızlar bunlar. Canlılar da canlılar. Şimdi bu böyle. Orada var yine. Buna bir tane daha lazım. Dur. Sen de gel. Sen de gel. Sen de bebek vermişsin kız. Sen de bebişlerin var. Hı, aferin sana. Aferin sana.
Dur bakalım. Siz ne yapmışsınız? Pek iyi görünmüyorsun sen. Evet. Hiç iyi görünmüyorsun. Neyse. Ha. Suyu var. Nereye koyuyorduk bunu? Şuraya. Hı. Tamam. Geç bakayım şöyle sen yerine. Sen nasılsın? Evet. Gitmişsin. Güle güle. Kendin bilirsin. Sana yalvaracak değilim. Böyle. Buna böyle. Şu. Alayım bunu buraya da nereye koyayım? Heh. Yapraklarını kırmak istemiyorum teyzeleri. Rahatsız etmek istemiyorum. Onun için bakayım. Bir tane daha var burada. Şunu da alayım. Bakın. Tamam. Bunlar epey daha kalması gerekiyor serada. Ama onların da kapaklarını açacağım. Yani açarak, hazırlayarak şey yapacağım onları. Büyüteceğim. O zaman daha kolay alışıyor işte. Bak burada da var. Ay, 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 ay. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Bakayım. Bu gitmiş mi? Gitmiş gibi. Gitmiş gibisin. Allah Allah. Yok. Hem gitmiş gibisin hem gitmemiş gibisin. İkisinin arası bir şey. Sen de gitmişsin. Sen de gitmişsin. Evet. Ne yapayım yani? Ne yapayım yani? Ne yapabilirim? Elimdeymişken sularını da koyayım böyle yapınca daha belirgin koyabiliyorum yani suyunu. Ay canım benim. Ay yavrum, sen susuz mu kaldın? Anne. Senin suların bitti mi? Susadın mı? He, bu da iyi duruyor. Aferin sana. Toprağa.